Önce Sağlık devam ediyor tabii ki. Faruk Öncel'le biliyorsunuz vakit ayırdıkça programımıza geliyor. Bugün de yine konuğumuz, Allah razı olsun diyorum çünkü neden? Program o kadar dolu ki hani bugün de hatırımızı kırmayıp geldi. Çünkü dedim ki aman hocam gelecek misiniz yani hani sohbetimize devam ediyoruz. Valla dedi Emel Hanım bir bakayım çünkü dedi yarın Urfa'dayım. Yani pazar günü Urfa'daymış kendisi, Urfa'ya gidecekmiş. Ya ben bir uçak biletimi değiştirsem falan. Hadi hocam izleyiciler şu bu derken kırmadı geldi. Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Hamdolsun, sağ olun. Siz de iyi misiniz?
Bizler de iyiyiz hamdolsun.
Bütün izleyicilerimiz de iyi olsun inşallah.
Teşekkürler. İnşallah.
Evet.
Şimdi yarın Urfa'dasınız. Yani bu gece mi gidiyorsunuz?
İnşallah.
Yarın sabah mı değiştirdiniz bileti de onun için emin olamadım.
Yarın sabah. Yarın sabaha değiştim, evet.
Başbakanımız da yarın orada, bir bağlantı var mı acaba durumla? Onun için mi gidiyorsunuz?
Yani Sayın Başbakanımızı tabii ki orada ağırlamak, ev sahipliği yapmak görevimiz. Şerefle konuk ederiz. Urfa'nın ev sahipliğini yapmak için şeref duyarız.
Ne kadar güzel.
Ancak Urfa'ya yapılan her adım, atılan her adım illa cevaplı olacaktır, cevabını bulacaktır. Urfa'ya yapılan her yatırım mutlaka artısıyla, misliyle geri dönecektir. Biz elbette hem 9 milletvekili çıkardık Urfa'dan, hem de referandumda hem çok yüksek katılımla benim referandum öncesi de söylediğim gibi %70-75 oranında katılım, %94,2 oranında da evet oyu ile anayasada yapılan değişiklik ile demokrasiye evet dedik ki Urfa medeniyetler boyunca, çağlar boyunca devamlı her tarih boyunca öncü olmuştur insanlığa katkıda. Peygamberlerin bu kadar çok Urfa'da yaşıyor olması, Urfa'ya geliyor olması, gelmiş olması ve dünyanın önderliğinde Urfa'nın payının çok olması, Sayın Başbakanımızın da Urfa'yı çok seviyor olması tesadüf değil. Bunların hepsi birbiriyle alakalı. Bizim de Urfalı olmamız herhalde şey değil, tevafuktur inşallah. Yani inşallah layık olmaya çalışacağız biz de Urfalılığa.
Ne güzel valla. Yani siz neticede dediniz ki hani Urfa'ya hizmet etmek, hani Urfa'ya işte Bu şekilde halkına hizmet etmek, o şehre hizmet etmek çok güzel ama siz tüm Türkiye'ye hizmet ediyorsunuz. Siz de aynı başbakan gibi. Dolayısıyla şimdi bu hizmet de sağlık alanında <laughs> oluyor aynı şekilde.
Bu bireysel tabii ki tek tek yapıyoruz.
Yani bu çok önemli. Ama çok önemli bir şey. Yani neticede hakikaten hekimlerin, bütün hekimlerin görevleri son derece kutsal.
Evet.
Yani o çok önemli çünkü hayat neticede ellerinizde her zaman. Şimdi hayat ellerinizde dedim ama ne yazık ki yani hakikaten çok uzunca bir süredir, yani yaklaşık son 10 senedir hakikaten çok ciddi bir çalışma var.
Çok şükür.
Son dönemlerde de, yani son 7 senede de çok hızlandı sağlık sektöründeki denetimler, hakikaten kontroller gerçekten önemli. Ama yine de ne yazık ki tatsız şeyler yaşanabiliyor ve insanlar ne yazık ki yanlış teşhislerden, yanlış tedavilerden yaşamlarını kaybediyor. Tabii hangi doktor ister bunu ama olabiliyor bazen. Yani belki bizlerden de, hastalardan da kaynaklanıyor bazen bu. Yani yanlış yerlere de, yanlış yollara da sapıyoruz. Dolayısıyla bu zayıflık, yani şişmanlıktan kurtulma, obezite tedavisinde bu yanlışlara çok fazla sapılabiliyor. Yani hastalık olarak addedilmediği için belki de çok yoruma haiz bir rahatsızlık olduğu için, bilemiyorum, bunu sizden alacağım ben de.
Evet.
Yani böyle çünkü geçen hafta da böyle bir ölüm gerçekleşti ne yazık ki.
Evet, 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 evet maalesef.
Bu konuda sizin yorumlarınız ne?
Efendim geçmiş programlarımızda sizle halkımıza seslenirken hatta bazen ses tonumuzu arttırdığımız oldu. Onun için yani bütün izleyicilerimizden af diliyorum o konuda.
Dikkat çekmek için. <laughs>
Ancak hassasiyet belki de bize onu yaptırttı ve ses tonumuzu yükseltmek zorunda kaldık. Hatta konularda kelimeleri seçerken aman kimseyi kırmadan doğruları anlatalım dediğimiz yönlerimiz oldu. Yani bir Güneydoğu sıcaklığında o insanın naifliğinde biz Zülfiyar'e dokunarak insanlarımızı uyarma ve yanlış yapanlardan uzaklaştırma ve onların da imtina etmelerini, yani yanlışlarından kendi kendilerine imtina etmelerini, uzak durmalarını sağlama için ikazlarda bulunmuştuk. Fakat bunları ne kadar tutuyorlar, tutmuyorlar. Paragöz bazı insanlar, açık konuşuyorum, insanlığa büyük zarar veriyorlar, tahribat yapıyorlar. İnsan sağlığını ticari meta haline getirenler, insanları ticari olarak kullananlar vebal altındadırlar. Suç işliyorlar. İnsanlık suçu işliyorlar ve bu konuda herkesi göreve davet ediyorum. Lütfen tıp doktoru olmayanlar insan sağlığıyla ilgilenmesinler. Çünkü suç işliyorlar.
Hı hı.
Çünkü kanunlarımız gereği insan sağlığı, insanın sağlıklılığı sadece tıp doktorlarına verilmiştir.
Tedavisi keza öyle.
Tedavisi.
Tabii.
Bunun dışındaki kişiler, doktor dışındaki kişiler ancak yardımcı elemanlık yapabilirler, ancak destekleyebilirler, kesinlikle reçete veremezler ve kesinlikle tedavi yapıyoruz. Bizim hastamız, hastamızı şöyle tedavi ettik gibi laflardan uzak durmaları ve böyle eylemlerden uzak durmaları gerekir. Halkımız da doktor dışındaki kişilere güven duymamaları ve onlara kendi sağlıklarını teslim etmemeleri gerekiyor. Çünkü doktor olsa dahi konuyla alakalı olan başarısını belgelemesi gerekiyor. Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı olmayan kişilerin zayıflamayla alakalı merkezler veyahut da yerler açmış olmaları kesinlikle suçtur. Kesinlikle gaflettir, kesinlikle ihanettir, insanlığa ihanettir. Lütfen bu konularda insanımız kendi kendi sağlığını koruması açısından hassasiyet göstermesini diliyorum. Önce biz kendimizi koruyalım, sonra da bu şekilde suistimal eden insanları ifşa edelim, bu insanlardan uzak duralım. Çünkü yıllardır, 21 yıldır ben meslek yaşamımda, hatta 22. yıldayım. Bu tür konuları her seferinde işlemeye çalıştım. Kendi anlatmam gereken birçok konudan feragat ederek bunlara değindim. Çünkü önce halkı uyarmak, önce halkın sağlığını korumak her şeyden daha önemli. Ama onun yanında da artı daha nasıl sağlıklı olunur, Doktor Öncel yöntemi nedir? En kısa sürede de onları anlatmaya çalıştım. Yani ben ciciyim, o tukaka. Kesinlikle istemediğimiz bir şey bu.
Böyle bir şey yok tabii. Tabii.
Kesinlikle uzak durduğumuz bir şey bu. Böyle bir yaklaşımımız hiçbir zaman olmamıştır.
Ya siz diyorsunuz ki herkes sınırlarında dursun neticede.
Şahsiyetimize aykırı zaten. Herkes görevini bilsin ve yapsın.
Yapsın.
Onuruyla, şerefiyle yapsın. Biz zayıflama konusunda Türkiye'nin en iyisi olduğumuzu zaten yaptıklarımızla ortaya koymuş durumdayız. Onun için bizi taklit edecekler diye, bize ulaşacaklar diye, bizi kopyalayacaklar diye veya bize bizim imitasyonlarımız olarak ortaya çıkacaklar diye insanları kandırmasınlar. Lütfen ilaçla zayıflama olmaz. İlaç vücutta kontraindikasyon olduğu yerler çoktur. İdrar söktürücüler veyahut da ishal edicilerle insanları zayıflatmak, zayıflatıyor vaadinde bulunmak da suçtur.
Mesela şimdi siz kontraindikasyon dediniz ya, bunu biraz açalım çünkü herkes kontraindikasyon bilmez, yani yan etkiler açısından.
Evet. Yan etkileri çok olan ilaç.
Değil mi?
Mesela evet, idrar yollarını hızlı çalıştıran diüretikler kullanarak, idrar söktürücüler kullanarak insanları çişe çıkarttırıp, insanları hızlı ishal edip ondan sonra başka
Böbrek, karaciğer itrahları, idrar söktürücüler.
Laksatiflerle,
Beyin ne etki eden ilaçlar vardı?
evet, fenfluramin grubu ilaçlar, bunlar beyinde travma yaratan ve insan sağlığını tehlikeye koyan ve insanları hem bir taraftan yaşayan ölüler haline getiren, bir taraftan da tahribatı silinmeyen insanlar haline getirdiğinden dolayı, geri dönüşü olmayan rahatsızlıklar ortaya çıkardığından dolayı bunlara dikkat etmek gerekiyor.
İştah kesiciler ki onlar yasaklandı. Fenfluramin değil mi? Geri dönüşü yok yani, öyle mi?
Kesinlikle ve kesinlikle. Bakın, yıllardır zayıflama için her sene bir ilaçlar çıkar, yıllardır bir reçeteler çıkar. Eskimeyen tek yöntem vardır ve devamlı aynı söylemi devam ettirdiğimizden dolayı 21 yıldır aynı başarıyı da devam ettiriyoruz. Her yıl neden bunları tekrar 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 ederiz ve her yıl onlar bizim söylediklerimizi haklı çıkaracak şekilde erir erir buz gibi güneşin karşısında erir giderler. Biz hep aynı şekilde aynısını anlata anlata bugüne kadar devamlı aynı şeyi söyledik. Doğru bir tanedir, ikinci benzer doğru olmaz. Yani fluluk veyahut da ebruli yoktur. Yani ya beyazdır ya siyahtır. Gri yoktur. Gri olamaz zaten. Sağlık nettir, fen açıktır ve kesinlikle gözle görülür ve elle tutulur. Biz diyoruz ki insan sağlığı için rahatsızlık, şişmanlık bir rahatsızlığın silsilesidir ve birçok hastalığa zemin hazırlar. Bu zemini hazırlarken birçok yerin tahribatını ortaya çıkarır ve bu tahribatları biz önce tespit etmeliyiz, sonra da tedavi etmeliyiz. Olmazsa olmaz gerçek budur. Rahatsız olan bir insanın teşhisi yapılmadan tedavisi yapılabilir mi?
Yok, yapılamaz tabii.
Teşhis edilmeyen her insana tek sıra aynı liste yemekler veyahut da aynı listeden işte lahana çorbası, soğan suyu, bilmem işte şu kekik suyu, yok bilmem yapmasınlar. Bunlar tahribat, bunlar insanların her birinin ayrı şişmanlama sebepleri vardır. Bunları göz ardı etmenin hiç kimseye, bunları insanları kandırmanın hiç kimseye faydası kalıcı olmayacaktır. Yarın hesap var. Bugün devletimiz hesap sormazsa Allah'ın hesabına nasıl çıkacaksınız? Nasıl insan kul hakkıyla nasıl Allah'ın karşısına çıkacaksınız? Orada da hesap yok mu yani? Korkmuyor musunuz? Hesabını vereceksiniz. Burada da vereceksiniz, orada da vereceksiniz. Onun için bunun bugün imtina edilmesi, uzak durulması ve kul hakkından kaçınılması gerekir. Yani insanları kötüye götürürseniz ondan siz nasıl besleneceksiniz, nasıl nemalanacaksınız? İnsanları ishal ederek, insanların ölümüne sebep olmakla, insanların idrarını söktürerek, insanlara haplar vererek, kandırarak, onların ölümüne sebebiyet vererek, onları koşturarak Koşturmayla hiçbir zaman kimse zayıflamamıştır. Yani hoplama zıplamayla zayıflama olmaz. İnsan vücudundaki kimya bozulmuştur, şişmanlamıştır insan. Oturduğu için sadece şişmanlamaz. Kimyası bozuk olan zayıf kişi, kaşektik bir insanı istediğiniz kadar oturtun, şişmanlamaz. Yok öyle bir şey. Kimyası düzelen bir insan da kesinlikle şişman kalmaz. Onun için biz diyoruz ki insan kimyasını düzene koyduğumuz zaman, tedavi yoluyla düzelttiğimiz zaman, o zaman insan zaten fazlalıklarını atacaktır. İşte bu konuda da kendilerine katabolizan gıdaları öneriyoruz. Katabolizan gıdalar nedir?
Evet, yani nasıl bir örnek verirsek?
Bu katabolizan gıdalar insan vücudunda depo yapmayan, depo olmayan ama insana elzem olan, lazımlı olan gıdaların zaruri olarak alınmasıdır.
Yani proteini kesmiyoruz diyorsunuz ya da B vitamin gruplarını, C'leri kesmiyoruz ama alıyorlar fakat bunlar şişmanlatmayan besin.
Evet. Evet, evet, evet. Tabii ki.
Ya bir iki örnek verebilir miyiz?
Mesela biz ya <laughs> B12 deniyor, B6 deniyor, B1, B2.
70 çeşit çünkü, değil mi? <laughs> Mesela ekmekte ve buğdayda var yoğun olarak bildiğim.
Evet, bakın biz onları sarı kantarondan karşılıyoruz. Sarı kantaron çayını onun için veriyoruz. Ama bunun yanında tahıllı gruplardan, özellikle buğdaygillerden mayasız ekmeği öneriyoruz. Dikkat edin lütfen. Güneşten hem D vitaminini hem B12, B6 vitaminlerini rahatlıkla aldığından dolayı tahıl ekmeğini, yani mayasız ekmeği öneriyoruz.
Hı hı.
Mayasız ekmek insan vücudunda bu tür eksikliği tamamlıyor. Ancak insan vücudunda mineral eksikliğini replasman yapmak için kaynaktan çıkmış soda öneriyoruz. Kaynaktan çıkmış soda ne demek?
Evet, hepsi kaynaktan çıkmıyor mu?
Mineralli sulardan bahsediyorum. Yoksa suya karbonat atıp ondan sonra karbondioksit gazını da basarak şekersiz gazoz satanlardan öneride bulunmuyoruz.
Ha, böyle sodalar da mı var?
Evet.
Peki nasıl biz onu ayırt edeceğiz?
Tarım İl Müdürlüğü'nü bu konuda göreve davet ediyorum.
Biz onu nasıl ayırt edeceğiz alıcı olarak?
Bütün Tarım İl Müdürlükleri bu konuda yetkilidir. Tarım İl Müdürlükleri sahte sodalar, sahte mineral water'ları toplatsınlar lütfen.
Peki üstünde bir ibare var mı? Biz nasıl ayırt edeceğiz?
Kandırıyorlar efendim. Onları tetkik ederek Tarım İl Müdürlükleri, evet, onları çıkarsınlar ortaya.
Ha, onlar ancak yani.
Haklıları öne çıkarsınlar. Haksız kazanç peşinde koşanları da lütfen halkımızı zehirlemekten ve halkımıza kandırma yoluyla o haksız kazançta kazanç elde edenleri elimine etsinler, engellesinler. Hakça bir yaşam istiyorsak bunu yapmalıyız. Artı vücudumuzdaki o düzeni, replasmanı yaptık.
Hı hı.
Bakın vücuttan enerjiye dönüştü o gıdayı aldık.
Evet.
Katabolizan gıdaları aldık. Vücudumuz eksiklerini tamamladı.
Protein aldık. Hayvansal protein değil. Bitkisel proteinleri aldık.
Yani süt, yumurta da yok yani ama bitkisel protein var.
Efendim, mayalı gıdaları yasakladığımızı vücudu ödem için şişirdiğinden dolayı, pastayı nasıl şişiriyorsa veyahut da ekmeği nasıl şişiriyorsa veyahut da birayı nasıl şişiriyorsa, bira insanı nasıl şişiriyorsa, değil mi?
Şişiriyor diyorsunuz. Hı hı, tabii.
Bakın bakın bakın.
Peynir.
Aynı şekilde peynir nasıl delikli delikli şiş oluyorsa biz de öyle şişiyoruz. Aynı şekilde insan vücudunun geri su emilimini arttırmasıyla, bağırsaktan geri emilimi arttırmasıyla mayalı gıdalardan uzak durulması birçok hastalığın, dolaşım sistemi hastalıklarının, kan hastalıklarının kısacası yani. Ayrıca enflamasyon karakterli, ağrılı, ağrıyla karakterize rahatsızlıkların önlenmesi ve bunlarla alakalı şeker hastalığında ve diğer bazı hastalıklarda, bakın bunları tek tek sayabiliriz. Vaktimiz çok kısıtlı olduğu için ben hızlı geçmek istiyorum.
Hı hı.
Birçok rahatsızlığımızı engellemek için mayalı gıdalardan uzak duralım lütfen. Mayalı gıdalardan uzak durduk. Yağın oturmasını, yani glusit dediğimiz yağın ön maddesini, ham maddesini oluşturmayı zinciri kırdığımızdan dolayı yağ oluşmuyor. Vücutta da depolanmıyor.
Birikmiyor yani diyor.
Evet.
O zaman var olan depolar mı yakılmaya başlanıyor Faruk Bey?
Depolar var, her zaman olacak. İnsan vücudunda yağ hücresi olmazsa olmazdır. Ayakta durmamızın sebeplerinden hareket yapmamızın en büyük kas hareketinde o kayganlığı, o hareketi sağlayan yağ hücreleridir. Yağ pakeleridir. Ama fazla depolanmış yağ pakeleri hastalık zemini oluşturduğundan dolayı onları istemiyoruz.
Hı hı.
Fazlasını istemiyoruz. Azı karar, çoğu zarar.
Çoğu
Çoğunu istemiyoruz çünkü hastalandırıyor bizi. Öyleyse ne yapacağız? Biz yağın oluşma zincirini kıracağız bir, tedavi edeceğiz iki ve vücuttan atılımını sağlayacağız üç. Çok yedik, katabolizan gıda yedik, yani depolanmayan gıda yedik. Onu yağları, depodaki yağları enerjiye dönüştürdü ve vücuttan atılmasını sağladı. Artıkların ve sitoplazmanın küçülmesini sağladı. İçerideki yağ pakeleri küçüldü, azaldı ve enerjiye dönüştü. Bakın, içinde o sitoplazmik ve hücreler arası sıvıdaki mineraller de beraber vücuttan atılırken ter ve idrar yolu en çoktur. Bunun için bizim bu sözlerimizi suistimal eden bazı kişiler bu sefer çok idrara çıkarsam öyleyse çok zayıflayacağım demek. Asla böyle bir gerçek yok. Siz katabolizan gıdalar almıyorsanız, kulağınıza vücudunuzu dengeleyen bir tedavi uygulamamışsanız, vücudunuzun dengesini kontrol altına, sempatik sinir sistemini kontrol altına almadan bizi taklit ediyorsanız insanların ölümüne sebep olursunuz.
Sağlığı kontrol altına almadan, yaşam kalitesini sağlamadan siz insanları sadece idrar söktürücü veyahut da ishal edici ilaçlarla öldürürsünüz. Mesul sizsiniz. Biz bunları konuşuyoruz diye, vücuttan bunlar atılıyor diye siz de bunu taklit edip bir taraftan onu vermeniz doğru değildir. Suç işliyorsunuz. O kişinin ölümüne siz sebep oluyorsunuz demektir. Öyleyse biz burada bizi taklit eden insanları bir kere daha uyarıyoruz. Lütfen insan sağlığıyla oynamayın.
Hı hı.
Oynamayın, vebal altındasınız. Siz kendi kendinizi avukatlarınızla kurtarabilirsiniz ama Allah'ın adaletinden bunu kurtaramazsınız yakanızı. Onun için lütfen bu konuda bir hassasiyetimiz var. Bakın yine ben bu konularda biraz ses tonumu yükselttim. Yine izleyicilerden af diliyorum.
Ama siz hassas olduğunuz için tabii ki doğal olarak.
Bu çok önemli. Bu çok önemli bir konu.
Tabii.
Bu konuları lütfen dikkatle izleyelim. İnsana var olduğumuz müddetçe doktorun görevi insan sağlığını korumaktır. Toplumun sağlığını korumaktır. Biz bireysel olarak birer kişi olarak çalışıyoruz ama mümkün olsa da cihan şumul çalışabilsek, ülkemize tüm ülke insanımıza hitap edebilsek, elimizden gelse ne kadar güzel olacak. Eser bırakabilsek, varken bunu gerçekleştirebilsek ne mutlu bize. Ama yaptığımız kadar çam sakızı çoban armağanı, sağlığınıza, mutluluğunuza ne kadar katkıda bulunabilirsek işte o kadar varız.
Doğru söylüyorsunuz.
O kadar var olma gereğimizi icra etmiş oluruz.
Ama en azından bizim de hem sağlığımıza katkıda bulunuyorsunuz hem de bilinç, yani hekimler bu yollarla bizim medya aracılığıyla tabii bizlerin ve toplumun bilincini arttırıyorsunuz.
Bu çok önemli, bu çok önemli.
Bunun için de çok teşekkür ediyorum hocam.
Yani iştahı kesiyoruz, vücudu sağlıklı bir şekilde zayıflatıyoruz ve ayda 10 kilo zayıflatmakla kişilerin ezberini bozuyoruz. Normalde aç kalarak zayıflama olmaz diyoruz. Bakın çok önemli. Aç bırakılarak az deterjan, az su, az yumuşatıcıyla bir nevresimi yıkamaya benziyor. Yıkayamazsınız. Biz diyoruz ki çok için, çok yiyin ama doğru şekilde yiyin. Bir de bizim tedavimizden istifade edin ki çok güzel bir şekilde zayıflayabilirsiniz. Yaşam lüksünüzü bozmadan sağlığınızı kazanarak zayıflayın diyoruz.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Faruk Bey, verdiğiniz değerli bilgiler için iyi yolculuklar diliyoruz.
Rica ederim efendim.
Sağ olun efendim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.